Evet, e, ben bir lisede e, öğretmenim. E, Bir televizyon kanalı Bilim adında bir dergi çıkardığını duydum. Büyük bir yer dergisi de güzel olur diye düşünüp öğrencilere bu dergiyi almalarını istedim. Bir tane aldım, gördüm ki neredeyse baştan sona evrimi anlatıyor. yirmi birinci yüzyılda olduğumuza inanasım gelmedi. Bir konuda Stanley Miller'ın deneyini anlatırken iki sayfanın ortasında koca bir tabak çorba resmi çizmişler. Tabağın içine de bir tane kaşık koymuşlar. İlkel çorbadan meydana geldiğimizi anlatmışlar. Ve tabii dergi tamamen gözümden düştü. Sizce bir derginin neredeyse bütün konularını evrimle açıklamaya çalışması neyin göstergesi? Asiye Güllü İstanbul'dan. Bu dergiye denk gelmedim ama
E şimdi şöyle bir stil vardı da milletimiz buna e, karşı e, güç kazandı. Eskiden bilim adamları işte Celal Hoca tarzında böyle çıkıp böyle heyecanlı e, şova yönelik hareketler yapıyorlardı. E, bilimsel kelimeler, Latince, Fransızca, İngilizce kelimeler. Bu adamlar diyor bu allame derya bu adam, bundan konuşulmaz. Hakikaten bu ermiş diyorlardı. Yani bayağı bir şey biliyor diyorlardı. Yani ilmi konuları ermiş. Baktılar ki adamlar yani tamamen boş. Kardeşim nerenin çorbası? Biz sana <laughs> yani çorba, eğer illa çorba yapmak istiyorsan biz sana hazır protein getirelim diyoruz.
bir de çorba çıktı şimdi.
Tabii protein getirelim. Sen bir tane hücreyi bütün bilim adamları bir yere getirsen, yüz sene uğraşsan yapamazsın. Tesadüf bunu nasıl yapsın? Tesadüf ne ustası da yapsın yani tesadüf. İstediğin kadar bekle başında. Sen bütün imkanlar bir araya geldiği halde bilimsel olarak yapamıyorsan tek bir hücreyi, tesadüfün yapamayacağını beş yaşında çocuk anlar bunu. Onun için e, her konuda açmazda oldukları çok net, çok sarı. Mesela diyoruz fosil getir diyoruz. E, dinozor muhabbetine giriyor.
Evet.
Yani mükemmel canlıları ve kusursuz düzgün canlılardan bize bahsediyor. O bilakis yaratılışa delildir dinozorlar.
Evet.
Yani onun ara fosili olmadığının da haberi yok. Ara fosilin ne olduğunu bilmiyor.
Evet.